YouTube selam. Bugün yine bir League of Legends serisi videosuyla sizlerle birlikteyiz. Yanımızda konuklarımız var. 3 kişiyiz arkadaşlar bugün.
Dolu orası Orkun.
Yanımızda Mehmet ve Orkun var. Beyler hoş geldiniz öncelikle.
Dolu kanka.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi takılıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapacağız? Win alacağız mı bu oyun? Ha?
İnşallah alırız ya.
Arkadaşlar şu an size tutayım şunu derken denk gelmedi. Orkun Vayne oynuyor. Mehmet ne oynuyor geçen? Jhin. Rengar değil mi?
Rengar.
Mehmet Rengar oynuyor. Ben de bildiğiniz üzere Lux Main zaten denk geldi.
Aynen.
Orkun'a ver gelmişti de sağ olsun verdi bize. Lux oynuyoruz bugün. Güzel bir oyun olacak. İnşallah win'le kapatacağız diye düşünüyorum. Hadi be. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Gecenin 12'sinde bu oyunu oynayacak kadar ne derdine düştünüz?
Ben bayağıdır oynuyorum ya. 6 sene olmuş.
Aga tamam da bu saatinde de oynamazsın be kardeşim.
Seni kırmadık.
Adam adam. Bugün konuklarımız yerli yerinde. Aldım Nautilus'u. Aa, Orkun Sert ben alacağım dedi. Bravo Rengar.
Oğlum benim oyunun otomatik değil bu şeyler ya.
Beyler onlara da vurun artık istiyorsanız.
Oğlum bir dakika dur ya, ben bunları nasıl ayarlayacağım ya?
Aga ayarlara giriyorsun.
Tuşlardan hemen otomatik kullan dedi, tamam.
Aynen. Sonra gerisi kolay.
Hepsi otomatik kullan değil mi?
Aynen.
Aynen.
Abi geleni tutuyorum, haberiniz olsun. Ama yürek yok yürek.
Oğlum bak kilim kaçtı az önce.
Orkun Sert bir kille başladı oyuna. Bugün çok tehlikelisin. Arkadaşlar bu arada yeni bir video çektik sizler için, haberiniz olsun. Yeni süper seriler geliyor. Mehmet ve Orkun'un da içinde bulunduğu güzel, sizlerin de sevdiği serimiz tabii sürpriz olsun. Belki de bu videodan önce o video gelecek tabii, belli değil ama biz bunda da onun haberini verelim. Öyle bakalım, güzel güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Zaten 100 videoyu da açtık artık. Zor olan da buydu, 100 videoyu aşmak. Ve o efendim abicim.
Selim sen tut şeyi.
Kime?
Herhangi birisi Rengar atlasın aha.
Orki bana kill kalmıyor ya. Biz
Bak benim kilimi çaldılar bak.
Aa, ultiyi attım ya.
uzaktan dürtüyoruz. Tuttum ona. Aa! Tutamamışım lan. Dedim sanki bir ihtimal tutardık ama olmadı.
Kilimi çaldılar bak.
Rengar abi ne yapıyor? 1-0-2 oynuyorsun.
Abi şu an tutsan da benim pek hasarım olmaz. Direkt yatarım ya.
Tuttum orada elemanı ama tabi can yok. Biz kendi kendimize zaten 3-1'e girdik. 2 tane de dışarıdan gelen elemanlar var. Oh my god.
Abi bu oyun bizde. Rahat olun. Ben yanınızdayım. Taşıyacağım sizi. Bravo sana. Ne yapıyor bu aptal? Bum. Aa!
Yok be. Onu sen.
Oğlum ben Navi'ye vurmadım ki zaten. Diğer tuttuğumuza vurdum da.
Bu aşkta yanan yine ben oldum amına koyayım. <laughs> Öldüm.
Öldüm mü lan? Agam, agam.
Oğlum var ya. Sana bir söyleyeyim bu arada ligi bana verecekler şu an burada.
Lee Sin oynadı ya şu an. Oy, bravo oğlum şey. Oğlum asist gelmedi. Aa, 3 tane asist gelmiş lan.
Ee,
Süper abi. Aldık bu oyunu diyelim biz. Yine de her ihtimale karşı. Geliyorum. 0-1-3 yine support bir Lux'la başladık oyuna. Kötü oldu. Memo, Rengar ne alaka? Oynamayı seviyor musun sen Rengar? Bilir misin?
Ya Rengar'ı ben ilk çıktığında oynuyordum da şu an nadir ya.
Oğlum gelmişim buraya, haber vermiyorsunuz bana ya. Lux E'yi bekletti ve adeta usta bir oyuncu gibi vurdu.
Şimdi bir iki item daha çıkayım ben ondan sonra yanaşamazlar bana.
Kardeşim. Bu aşkta yine ben öldüm.
Kardeşim <laughs> sana yaklaşanı var ya, kırarım kafasını biliyorsun ki.
<laughs> Aga bu Vayne ne biçim bir karakter ya?
Aynen.
Aga Vayne'de geride duracaksın, öyle dan diye atlarsan vallahi adamı haşat ediyorlar.
Benim oyun sonu çok güçlü.
Sen yaparsın. Şimdi tokat manyağı bunları. Hadi bakalım. Ya oğlum aramın amacı zaten öyle saniyede bir adamlara vurmak. Ölüp öldürmek veya şey değil yani.
Yani.
Aa! Nasıl lan? Nasıl tutmadı o mesela? Mana sıkıntısı var ya moruk bu oyunda. Mana sıkıntısı olmasa güzel çar da. Lux'ı severim yani normal şartlarda.
Ya bir de en son pekte var ya bu itemler falan değişti.
Aa, aynen aynen. O biraz değişik oldu.
O çok OP oldu ama bilmiyorum, desteklediler mi onları tekrardan düzenlediler mi?
Ben bilmiyorum itemin tipinden bilmiyorum valla. Demek öyle abi. Ama beni bilen bilir arkadaşlar. Lux main'dir yani, oynarız. 3-5 bir şey biliyoruz Lux hakkında. Farkındaysanız da sadece bir tane Q kaçırdım sabahtan beri. Hadi 2 olsun, sizi kırmayalım. Bu da yeni tuttuğumuz bir çar. Güzel güzel de Nao şey almıyor, hasar almıyor moruk. Öyle bir sıkıntı var. Güzel.
Gelecek bana Lee Sin gelecek.
Rengar bekletiyorsun. Ha, tuttum abi senin için ben onu. Öldüm mü lan?
Ben oldum ya. Ha, beni şey içeri aldı.
Oo.
Oğlum ne oluyor lan?
Baba orada ne yaptılar harbiden? Oy. Oğlum Samira mı böyle saçma sapan çar ya?
Allah Allah Allah. Ben bok gibi oynadım bu arada ya.
Abi yalnız var ya Lee harbi iyi oynuyor.
Ya bir şey olmaz.
Leo oynuyor da ben kötü oynadım kanka ya oraya. Kötü oldu. Toparlarız be oğlum. Siz sakin olun ya. Yanınızda Selim abiniz var. Şşt, tamam lan. Şey yapma çok. Oy oy. Luden'in çığlığı. Luden çıktıktan sonra gerisi bir tık basitleşebilir. Bunlara ne var? Neyse biz bunlara bir atiklik çıkalım ya. Memo sen kaç senedir oynuyorsun kardeşim bu oyunu?
2014.
Abi sen de bizdensin. Eskilerdensin.
Aynen.
Orkun'um sen?
Ben şu an cevap veremeyeceğim. Sıkıntılardayım yine.
Ben de eskiyim diyor ama. Oğlum ben oynayamıyordum ya.
Eski bulamadım ki.
Kanzo tuttum bu arada. Aa! Moruk Samira değişik bir çar ya. Ölmedi ha.
Aga Samira çok güçlü ultisi geliyor ya.
Harbiden Samira güçlü bir çar yani. Evet.
Oha onu alın artık lan.
Alamadık. Vallahi yalan yok.
20 saniye sonra alırım ölmezse. Ultim gelecek hemen çökerim.
Beyler ben tutuyorum 1'e 5.
Ben sıçtım.
Gir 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 ya gir.
Ben sıçtım beyler.
Geliyor.
Tuttuk ama sıçtık yanına da. <laughs>
Abi ben niye tutuştur alıyorum ki ya?
Tamam bu da öldü.
Ne alacaksın kardeşim?
Tamam.
Ne istiyorsun? Ne almak istersin?
Abi ya. Abi şey oynayalım bundan sonra. Normal oyun girelim.
Normal game diyor. Arkadaşlar bu tarz videolarımız tabii ki oyun videolarımız geliyor. Şu an saat çok geç olduğu için ufak çaplı sessizlikler yaşayabiliyoruz. Ama tabii ki oyun tabii burada önemli. Oyunun eğlencesini çıkartmaya çalışıyoruz. Güzel bir oyun oluyor. 8-2 Jhin'imiz varmış lan bu arada. Haberiniz olsun.
Ne?
8-2 oynuyor Jhin.
Ya oğlum Jhin'i bana verseydi biraz yapacak.
Arkadaşlar bir de buradayken kanala abone olun. Haberiniz olsun. Memo sen ADC misin be kardeşim? Oğlum bak ben oyunu hep kaçırıyorum ya.
Yok ya aramda ADC oynamayı seviyorum kanka. Normalde solo.
Orki bitirdiler be bizi.
Acı ben AFK. <laughs>
<laughs> Oğlum lose mu alacağız lan yoksa?
Oynayacak. Oynayacak. Ya.
Ne?
Kule altı gelecek şimdi bak.
Kanka alabilir miyiz oyunu? Alırız bence ya.
Bence zor.
Jhin'i yiyecekler şimdi.
Abi ne yaptı o ya?
Abi sıkıntı çar ya. Şey yani late'de çok düştüler biliyor musun? Rengar oynadı be sanki.
Daha ne yapalım be ya?
Ultim olsa sana çok güzel yardımlarda bulunmak isterdim reis ama
Anca yani. Aynen aynen orada çok kill var.
ulti yok.
Sen tam bir karaktersizsin.
Daha erken daha erken.
Arkadaşlar Selim tam bir karaktersiz, az önce dalmayı gördünüz.
Ben ne yaptım lan?
Ne? Ben adamla savaşıyorum alamıyorum.
Oğlum ben değildim o salak. Ben yeni geliyordum daha.
Lan sen sektir lan.
<laughs>
<laughs>
Geliyorum kanka, bineceğim onlara yanaş.
Jim vuruyor bu arada ha.
1'e 7 ne be rezillik ya.
Yürü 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 yürü.
Tuttum bu arada. Aa tutamamışım lan.
Ben şey yapacağım ha. Geldiği gibi yaklaştığı gibi atlayacağım ADC.
Aga ben sallıyorum şu an. Şey atışları atıyorum bakayım. Belki yaparız bir şeyler.
Geliyor Zed geliyor. Gelmedi.
Gelsin abi. Tek de tutayım ben onu. Al sana. Aa. Abi bu ne ya? Bayağı vurdu bu arada ha. Ne yaptık orayı?
Evet, güzel oldu. İtem alayım ben bu arada.
Aga saniyeler. Gerçi çok uzun saniyeler değil de toparlarız herhalde ya. Ne diyorsunuz? Bence toplu girersek alırız.
Aynen. Bir ihtimalle bak.
Flash'ım. Benim flash olsa nöpçüründen kaçardım ya. Kötü oldu.
Bana şey lazım ya. Can çekme lazım.
Kardeşim sana can çekelim biz ya.
Dur bakalım. Mahvolmuş çıkayım ben buna. Hem hızlı çatara çatara vururum.
Orkun'um.
Aman koyayım kuleyi koruyacağız diye öldük ya.
Dur dur bekle beni bekle beni bekle beni.
Kötü oldu bu arada. Hadi oğlum Jhin. Ver hasarını. Süper. Aga bak Nao yokken biz bu oyunu yaparız bir şeyler.
Çıksın aradan. Aynen.
Sakin. Eyvah.
Lan bana ormanı salın. Orman.
Abi beni çıkartmazlarsa ben oynayacağım burayı. Çok güzelsin.
Aga ben göreydim. Dur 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 dur.
Süper. Hadi abi. Güzel gidiyor oyun. Size ulti desteği verebilirim sadece. Hadi aga.
Rahat ol.
Bu arada bitirebiliriz şu an ha.
Rengar uçuyor. Şu an mı? Nati doğmuş.
Doğdu mu? O zaman sıkıntı.
Şu Jhin böyle kule gitmezse daha rahat olacağız da.
Bayağı bir vuruyorum da
Ama onu tutsan ne işe yarar? Biliyorsun Nati var.
yavaş yavaş yakalasınlar. <laughs> Dodge kralıyım oğlum ben.
Oğlum şuraya bak lan, Nautilus'a iman yoksunu diye bir şey yazıyor.
Aptal. Oynadım gördün mü?
Aga be.
Baba bu nasıl bir şey ya?
Ben şimdi bak ADC'yi ineceğim çıkaracağım, tamam mı?
Kanka ben Zed'i çıkarttım zaten. Zed yok şu an.
Tamam. Ben de.
Hadi bakalım. Oynayın. Süper. Süper. Baba.
Abi şey yapamadım ya.
Kanka.
Nautilus'a bak ya. Arada durdu durdu bana stunladı.
Sıkıntı oldu ha.
Çok kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Lan vur lan. Abi Jhin saldı biraz ya.
Eyvah eyvah.
İyi vuruyordu da önde kaldı.
Abi ne yaptı onlar ya? Kötü oldu harbiden ha. Ne yapacağız şimdi abiler?
Olsun kanka be ya, ne olacak?
Ama gitmeye oyun gitmez belki de.
İlk elin günahı olmaz.
Tabii bu arada haber verelim.
Ya bir ihtimal
Bu saatten sonra LoL videoları gelmeye devam edecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mehmet kardeşimizi de daha sık göreceksiniz.
aynen.
Mehmetciğim istersen kendini bir tanıtsaydın ya. 23. dakika oldu ama. <laughs>
Ya dur dur, oyun daha önemli şu an.
Bu saatten sonra LoL videolarında görürsünüz. Orkun zaten tayfanın özlenen ismi.
Hadi.
Hep bir videolarda.
Gel lan.
Eh be Kalis.
Biz de olacağız bir yerlerde de.
Hı?
Yakındır yakındır.
Tabii canım inşallah. Abi Zonya'yı çıktım ölmüyorum artık, haberiniz olsun. Lütfen
Ya bende de hız var şu an çatara patara.
düzgün oynayalım lütfen yani. Onluk uçurmuş lan. Birisi attı.
Aga şu nok no
Güzel.
abi şu an çok kötü ya. Bir tek oyun net yok, notch yok şu an. Geri durun.
Benim canım yok moruk. Orkun çık lan.
Ayakkabıyı satıp item mi alsam ya? O kadar para yok.
Şimdi
İyi, Samira da düşmüş.
Düşürdük Samira'yı ya.
Oğlum nasıl bu oyun bu ya?
Bu oyun çok saçma değişik bir oyun. Her an her şey olabilecek bir şey yani var.
27 dakika 27 dakika aram mı sürermiş ya?
Harbi no gitmeniz lazım.
Kim dedi? Aga 35 saniye var.
4 kişi yok.
Basın.
Çabuk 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 çabuk. İt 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 it. Aga gitmeniz lazım oraya lütfen.
La oğlum zaten Jin'le Onur Orkun vurursa zaten paramparça ederler.
Aynen aynen. Aga vurun artık hadi be. İnhiye vurun inhiye. Süper oldu. Süper oldu. Süper. Vur abi. İnhi düşsün, gerisi önemli değil.
He, çat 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 kuleye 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 kuleye. Ona da o
aga ben kendimi feda ettim artık ama yani.
Tamam tamam süper. Yapacak bir şey yok.
dur dur ben geliyorum ben geliyorum. Sakin, ben geliyorum.
Mehmet alırsınız lan. Oğlum
Ben halledeceğim.
Tamam.
Ben içindeyim.
gitmez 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 Mehmet.
Beyler oyun bir good game.
Oğlum beni var ya araya aldılar. Araya alıp bana film çektiler.
Good game oldu.
Olsun olsun, güzel oyundu.
Kötü oldu ama 32 dakika aram oldu yani. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Oğlum 32 dakika
32 dakika zorlu bir aram geçti. Beyler söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun. Yoksa da kapatacağız.
Güzeldi.
Güzel oyun oldu ya.
Güzeldi.
Oyun videolarımız gelmeye devam edecek.
güzel oyun.
Bu kadroyu alışmanızı istiyoruz.